Bizim ilk işimiz elə birinci Balıqçılar Qurultayını təşkil etmək olmuşdur. Bu gün isə artıq üçüncüsünü təşkil edirik.
Üçüncü Balıkçılar Kurultayı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleşti.
Hər
Türkiye ve Azerbaycan'dan profesyonel balıkçıları bir araya getiren kurultay, milli marşların okunmasıyla başladı. Açılışta Bakü Balıkçılar ve Sualtı Avcıları Kulübü'nün faaliyetlerini yansıtan video gösterimi yapıldı. Başkan Azer Aliyev, açılışta yaptığı konuşmada iki devlet arasında gelişen ilişkileri Türk sporcular olarak sürdürmek istediklerini kaydetti.
İki min iyirmi iki iki min iyirmi dördüncü il tarixlərində rəhbərlik etdiyi Bakı Sualtı Ovçular Balıqçılar Klubu İctimai
Azərbaycan turizm potensialı daha da yüksəkdir və başqa ölkələrdə olduğu kimi də balıqçılıq turizmi inkişaf etdiyi üçün biz istəyirik Azərbaycanda balıqçılıq turizmi inkişaf elətdirək, elətdirək və gələn illərdə Azərbaycanın müxtəlif regionlarında turizm çərçivəsində balıqçı festivalı keçirmək fikrindəyik.
Osmaniye Kıyıdan Olta Balıkçıları Dernek Başkanı Mustafa Türkmen de olta balıkçılığını yaygınlaştırma amacı taşıdıklarını kaydetti.
Geniş bir aileyiz. E, Türkiye'de birçok kulüp ve dernek var. Biz de onlardan biriyiz. E, buraya da e, kardeşlerimiz davet ettiler. Mütabakat imzaladık. E, zaten kardeşiz ama iş resmiyetleşmesi de tabii ki güzeldir. E, bu yönden de mutluyuz. Kendimizi hiçbir zaman Azerbaycan'da yabancı hissetmedik. Hissetmemiz de mümkün değil.
Kurultay kapsamında yetkililer ülke bilgi ve tecrübelerini birbirleriyle paylaştı. Kurultayda ayrıca Türk ve Azerbaycanlı sporcular arasında dostluk ve işbirliği anlaşması imzalandı. Osmaniyeli balıkçılar iki Şubat iki bin yirmi beşte Adana'da gerçekleşecek uluslararası turnuvaya Azerbaycanlı balıkçıları da davet etti.